Şimdi yarından itibaren ki ne kadar kaldı? on dört dakika sonra sokağa çıkma yasağı da bitiyor ve yarın da kontrollü sosyal hayata merhaba diyeceğiz. Alışveriş merkezleri, berberler, kuaförler, mağazalar açılıyor vesaire. Peki ne olacak? İşte bunu Acil Tıp Uzmanları Derneği Başkanı Profesör Doktor Caner Başar Cander hocamla konuşacağız. Başar hocam merhaba.
Merhaba, iyi akşamlar.
Hocam yarından itibaren normalleşiyoruz ama tabloda da işte can kaybı kırk yediye düştü, vaka sayıları bin beş yüz dolaylarında. Ama ben yine de bir endişe ediyorum. Özellikle alışveriş merkezleri, işte havanın dolaşımı vesaire. Sizde de benzer bir endişe var mı acaba? Yani şunu soruyorum, erken mi acaba diye bir tereddütümüz var.
Şimdi yani şimdi endişeden e, ziyade bir belirsizlik e, olduğunu düşünüyorum. Yani önümüzdeki tabloyu şu anda göremeyeceğiz. Neden göremeyeceğiz? Şu anda biz bu iyi tabloya nasıl geldik? E, son dönemlerde eklenen katı kurallarla buraya kadar geldik. Ve bu şeyi sağladık. Bu başarı kabul edebileceğimiz hani düşüşleri sağladık. Patlamalar yaşamadık. Ve süreç iyi gitti. Ancak bundan sonraki süreçte bir şekilde normalleşme adımlarının olması gerekiyor. Bunlar ilk açıklandığında Sayın Cumhurbaşkanı bunu çok e, belirgin bir şekilde ifade etmişti. Eski normalleşme değil, yeni normallere e, döneceğiz. Şimdi yeni normaller neler? Yeni normaller bir defa biz herhangi bir şekilde bir sosyal hayatta muhatap olduğumuzda bir defa mesafe korunmadan veya maske takınmadan böyle bir şey yapmamamız gerekiyor. Dolayısıyla e, şimdi öncelikle bu şekilde yaşamaya alışmamız gerekiyor. Bu şekilde yaşayabilip yaşayamayacağımızı önce onu test etmemiz lazım. Bu nasıl bir şey? Şimdi şöyle düşünün. Biz şimdi kısmi bir gevşeme yapıyoruz yarından itibaren. Ama bunun sonuçlarını görmemiz lazım. Biz daha hani kırılgan yapıyı e,
Peki yarından itibaren işte biz bu kontrollü sosyal hayata merhaba diyoruz. Bunun sonuçlarını ne zaman göreceğiz? Yani bir hafta sonra mı yeniden bir oturup düşünmek gerekecek? Böyle bir devam edelim yoksa yeniden tedbir alalım mı sorusuna cevap bulmak adına.
kesinlikle bir hafta sonra bu gevşemenin rakamları ortalama yedi sekiz günlük bir kuluçka dönemi de farz edeceğimiz için bir haftadan sonra bunların neticelerini almaya başlayacağız o süreç içinde. Burada tabii topluma çok iş düşüyor. Şöyle, biz şimdi ne yapıyoruz? Bu tedbirlerin bir kısmını artık milletin yerine getireceğini düşünerek gevşetiyoruz.
Hı hı.
Ama eğer biz bu sınavı aşamazsak, yani bu şeyler, sosyal mesafeler korunmazsa, eski normallere dönülürse ve bu konuda tedbirler elden bırakılırsa bunun daha sonraki süreçte vaka artışı olarak yansıması öngörülebilir. Şimdi böyle bir durumda o zaman biz tedbirleri tekrar geri başa sarmamız gerekecek. Dolayısıyla daha bunu görmeden ikinci bir adımın atılmasını doğru bulmuyoruz. Zaten olmayacaktır.
Peki bayram için bir fikriniz var mı? Bayramda sokağa çıkma yasağı. Ben bayramdan da çok endişeliyim. Yani ne kadar söylersek söyleyelim işte büyüklerimize gidelim, büyüklerimizle bir arada olalım derse vatandaş ne olacak halimiz?
Şimdi çok özel bir zaman diliminden geçtik. iki üç aylık süreç bütün dünya için çok özel bir süreç. Yani nasıl bir durumla karşı karşıya olduğumuzu herkesin anlaması lazım. Dolayısıyla şimdi bizim bayramlarımız çok özgü bayramlar. Yani şimdi biz bayramları bir araya gelme günleri olarak e, görüyoruz. Ama zaten bu virüsün en çok e, yani yararlandığı şey de bu, bir araya gelme. Dolayısıyla e, hani bu bayramda eski bayramlardaki gibi böyle serbestlik olması bence çok e, şey riskli bir durum. Dolayısıyla bu bayramda mutlaka yani tedbirlerin e, alınmış olması gerekeceğini düşünüyorum. Ama şu da var, yani biz buraya adım adım geldik. Hatırlarsanız hep tedbirleri birer birer arttırdık. Hatta bu konularda e, acaba baştan mı katı tedbirler alınsaydı diye düşüncelerimiz de oldu.
Hı hı.
Ama şimdi bu tedbirleri de adım adım gevşetip, şimdi biz yoğun bakımda tedavi ettiğimiz hastalarda şöyle bir şey uygularız. Mesela ilacı birden kesmeyiz. İlacı eğer riskli ve önemli bir ilaçsa bunu bir bir düşürürüz ve etkisini görürüz. Sonra eğer onu tolere ediyorsa hasta, ondan sonra bir daha düşürürüz.
Yavaş yavaş.
Onu da tolere ediyorsa bir daha düşürürüz. Öyle keseriz. Şimdi burada benzer bir süreç var.
Anladım.
Yani biz bu gevşeme tedbirlerini test etmeden, yani ben burada Futbol Federasyonu açısından da onu söylüyorum. Yani bu önünü biraz görmesi gerekiyordu bence. Yani bu çok riskli bir konu tabii. Ben konuşmak istemem o konuda fazla ama şu var. Yani daha önümüzde bir belirsiz.
Herkes zaten bu konuda top çeviriyor ama kimse ya oynanmasın şu maçlar diyemiyor.
<laughs> As ya aslında ben ben biraz top ya ben onu dedim aslında. Dün evvelki gün bir yayında söyledim.
Hayır, ben şunu hatırlatayım o zaman yeri gelmişken.
Yani
Fatih Terim Hoca koronavirüse yakalandı. Koronavirüse yakalanmadan önceki son basın toplantısında insan canından daha mı önemli canım futbol maçı diye sormuştu. Yani bakın, koronavirüse yakalanan bir teknik direktör, bir futbol adamı bunu söylemişti.
aynı
Ben hatırlatıyorum sadece.
Gökhan Bey, aynı şeyi ben de dün bir katıldığım yayında söyledim. Bakın Fatih Bey de böyle, Fatih Terim İmparator böyle söyledi. Ben de şimdi e, burada bir şey değişmedi. Yani önümüzü göremiyoruz. Yani bu e, zaruri olan şeyler dışında halen serbestleşecek pozisyonda değiliz. Dolayısıyla şimdi bu, bu bir zaruret değil. Yani insan hayatının karşısında bunu bir zaruret olarak görmemek lazım. Dolayısıyla biz bu tedbirlerin neticesini görmedik daha. Biz bilmiyoruz ki geçen hafta iyi bir hafta geçirmedik.
Anladım.
Geçen hafta insanlar e, eski alışkanlıklarına meylettiler. E, bu, ya, bu hafta göreceğiz. Ondan sonraki süreci göreceğiz. Dolayısıyla bunları adım adım görüp test edip sonra açmak gerekir diye düşünüyorum. Yani biraz bu konuda, bu kararlara biraz dikkat etmek lazım diye düşünüyorum.
Doğru. Doğru diyorsunuz.
Evet.
Peki hocam, çok teşekkür ediyorum. Yine bir aradayız.
Ben teşekkür ederim.
Bu süreci atlatana kadar birbirimizle teşviki mesaimiz devam edecek.
Tabii.
İyi geceler.
Tabii ki.
Şimdiden iyi haftalar diliyorum.
İyi geceler. Sağ olun. Teşekkürler.